Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugünkü dersimiz ondalıklı sayıların karekökünü alma. Hazırsanız eğer dersimize giriş yapalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ondalıklı sayıların karekökünü alma. Bakalım bu ondalıklı sayıların karekökünü alırken neler yapıyoruz? Arkadaşlar şuradan başlıyorum. Ondalıklı sayıların karekökü alınırken ondalıklı sayıyı rasyonel sayıya çevirip ardından karekökü alınır. Arkadaşlar 0,07 gibi, 0,16 gibi, mesela 1,69 gibi sayıları ondalıklı karekökünü alacağımız zaman ne yapıyormuşuz? Arkadaşlar önce rasyonel sayıya çeviriyoruz. Ardından karekökünü alabiliyoruz. Evet arkadaşlar, örneğimize bir bakalım. Bakın burada 0,25'in karekökünü istemiş bizden. Arkadaşlar 0,25 nasıl yazılır? 25 bölü 100 şeklinde yazılabilir. Arkadaşlar kök içinde 25 bölü 100 yaptık. 25 5 olarak kök dışına çıkacak. %10 olarak kök dışına çıkacak. Evet, sonucumuz 5 bölü 10 olacak. Arkadaşlar 5 bölü 10'u da ondalıklı şekilde yazabiliriz. Bu da 0,5 demektir. Evet, örneklerimize geçelim. Aşağıda verilen işlemleri yapınız diyor. Arkadaşlar şimdi şu ilk örnekten başlıyorum. 0,01 ne yapıyoruz? Rasyonele çeviriyoruz. Arkadaşlar rasyonele çevirdiğim zaman payda 1 var. Payda da 2 tane basamak olduğu için 100 olacak. Arkadaşlar bunun karekökünü alacağız. Arkadaşlar 1'in karekökü yine 1'dir. 100'ün karekökü 10'dur. Arkadaşlar cevabımız 1 bölü 10 oldu. Yani 0,1'dir. Evet, devam ediyorum. <clears throat> 1,21. Arkadaşlar bakın 121 bölü 100'dür bunun rasyonel şekli. Arkadaşlar 121 11'in karesi olduğu için 121 karekök dışına 11 olarak çıkacak. Ya aslında bu şöyle olacak. Kök 121 bölü kök 100 arkadaşlar. Kök 121 11 olarak çıkacak. Kök 100 de 10 olarak karekök dışına çıkacak. Yani 1,1 bizim cevabımız. Evet, eksi karekök 81. Arkadaşlar eksi karekök içinde 81 bölü 100. Arkadaşlar 81 9'un karesidir. 100 de zaten 10'un karesi. Arkadaşlar eksi 9 bölü 10 olacak. Yani pardon, eksi yazacağım. Eksi 0,9 cevabımız. Evet, devam ediyorum. Aşağıda alanları verilen karesel bölgelerin çevre uzunluklarını bulunuz. Arkadaşlar ben şeyi işlerken bir önceki konumuzda, bir iki konu önce daha doğrusu, bir karenin alanı verilmişse onun bir kenar uzunluğunu bulmamız için ne yapıyorduk? Arkadaşlar alanın karekökünü alırsak Karenin bir kenar uzunluğunu buluruz. Bir kenar uzunluğunu bulduktan sonra zaten çevresini bulabiliriz. Arkadaşlar şöyle yapacağız o zaman. 169'un pardon. Evet. 169'un karekökünü alacağız. Arkadaşlar pardon 1,69'un. 1,69 169 bölü 100 değil mi? Arkadaşlar bunun karekökü 13 bölü 10 olur. Şimdi biz neyi bulduk? Arkadaşlar bir tane kenar uzunluğunu. 13 bölü 10. <clears throat> Şimdi çevreyi bulmak için ne yaparız? Karelerin her kenar uzunluğu aynı olduğu için 4 çarpı 13 bölü 10 yapabiliriz arkadaşlar. Evet, burada bakın 4 ile 10 sadeleşir. 2'ye böldüm. 2, 2'ye böldüm 5. 13 çarpı 2 26. Payda da 5 kaldı. 26 bölü 5 bizim çevre uzunluğumuz. Evet, devam ediyorum. 2,89 alanımız. Bir kenarı bulmak için bunun karekökünü alıyoruz. Karekökü çizdim. 2,89. Arkadaşlar 289 bölü 100'dür bu. Bunun karekökü. Arkadaşlar 289 hangi sayının karesi? 17'nin karesi. O zaman 17 olarak kök dışına çıkacak. %10 olarak kök dışına çıkacak. Şimdi bir kenar uzunluğumuz neymiş? 17 bölü 10. Arkadaşlar bunu 4 ile çarpıyoruz. 4 çarpı 17 bölü 10 bizim çevre uzunluğumuz olacak. 10 ile 4'ü sadeleştirdim. Burada 2 kaldı. Burada 5 kaldı. 17 çarpı 2 34 bölü 5. Ya da arkadaşlar bunu şöyle de bırakabiliriz. Mesela 17'yi bir dakika baştan göstereyim. Hani ondalıklı olarak yazabilmek için 4 çarpı 17 bölü 10. Arkadaşlar 4 kere 17 34, 34 çarpı 2 68 bölü 10 olur. Bunu ondalıklı olarak göstermek istersek 6,8 şeklinde yazabiliriz. Evet, bu şekilde çözüyoruz. Arkadaşlar bunu unutmuyoruz. Karenin alanı verilmişse bir kenar uzunluğunu bulmak için karekökünü alırız alanın. Evet, devam ediyorum. <clears throat> Aşağıda verilen işlemleri yapınız diyor. Arkadaşlar burada bakın toplama işlemi var. 0,04 artı 0,36. Bunların önce karekökünü alıp kök dışına çıkaralım. 4 bölü 100 bunun karekökü artı 36 bölü 100 bunun karekökü. Arkadaşlar bunları kök dışına çıkarıyorum. 4 2 olarak çıkacak. 2 bölü 10 artı 36 6 olarak çıkacak. 6 bölü 10. Topluyorum. 2 artı 6 8 bölü 10 olur. Yani 0,8 olur cevabımız.
Evet, 1,44 eksi 0,64 bunların karekökleri. Arkadaşlar 144 bölü 100 bunun karekökü eksi 64 bölü 100 bunun karekökü. Arkadaşlar 144 12'nin karesi 12 bölü 10 eksi 64 de 8'in karesi 8 bölü 10. 12 eksi 8 arkadaşlar 4'tür. 4 bölü 10 cevabımız yani 0,4 olacak. Arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Toplama veya çıkarma yapacağımız zamanlarda yine önce rasyonele çeviriyoruz. Rasyonelden sonra kök dışına çıkarabilirsek çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra işlemimizi yapabiliriz. Evet, devam ediyorum. 0,09 çarpı karekök 0,16. Arkadaşlar karekök içinde 9 bölü 100 yazacağız. Çarpı karekök içinde 16 bölü 100 yazacağız. Arkadaşlar 9 bölü 100 3 bölü 10 olarak çıkacak. Çarpı 16 bölü 100 4 bölü 10 olarak kök dışına çıkacak. Arkadaşlar burada sadeleştirme de yapabiliriz ama yapmayalım. Şey olarak yazacağım çünkü. Ondalıklı olarak yazacağım. 4 kere 3 12, 10 kere 10 100. Arkadaşlar cevabımız 0,12'dir. Evet arkadaşlar, sonraki örnekten devam ediyorum. Karekök içinde 2,25 bölü karekök içinde 0,25. Arkadaşlar bunları bu şekilde yazabiliriz. Rasyonel olarak 225 bölü 100 <clears throat> bölü karekök içinde yine 25 bölü 100. Arkadaşlar 225 hangi sayının karesidir? <clears throat> Pardon. 15'in karesi. O zaman 15 bölü 10 olarak kök dışına çıkar. Bölü arkadaşlar 25 5'in karesidir. 5 bölü 10 olarak kök dışına çıkacak. Arkadaşlar bunları bakın <clears throat> çarpma haline döndürüp şey yapabiliriz. İşlemin sonucunu bulabiliriz. Arkadaşlar rasyonel sayılarda çarpma işlemi bu şekilde yapılıyordu. Birincisi aynen yazılır. 15 bölü 10. İkincisi ters çevrilir. Yani şu ters çevrilecek. 10 bölü 10, 10 bölü 5 olacak ve aradaki işaret çarpı olacak. İşlem. Arkadaşlar şimdi onlar birbirini götürecek. Geriye ne kalıyor? 15 bölü 5 kalıyor. Arkadaşlar 15 bölü 5'ten cevabımız 3 olacaktır. <clears throat> Evet. Son iki örneğimiz arkadaşlar. Daha doğrusu son bir örneğimizin iki sorusu. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerin alanlarını bulunuz diyor. Arkadaşlar kenar uzunlukları verilmişse alanlar nasıl bulunur? Kısa kenar çarpı uzun kenar olarak bulunur. Yani karekök 0,16 çarpı karekök 0,49 şeklinde bulunur. Bunları yapalım arkadaşlar. 4 bölü 100 Pardon, 16 bölü 100 4 olarak kök dışına çıkacak. Kök içinde 49 bölü 100. Arkadaşlar 16 bölü 100 4 bölü 10'dur. 49 bölü 100 49 7'nin karesi olduğu için 7 bölü 10 olarak kök dışına çıkacak. 4 kere 7 arkadaşlar 28, 10 kere 10 100. Arkadaşlar alanımız ne oldu? 0,28 olarak yazabiliriz. 0,28 santimetre kare. Evet, devam ediyorum. Son örneğimiz arkadaşlar. Şu alttaki şeyleri sileyim. Çok karışık göründü burası. Evet arkadaşlar, yine iki kenar uzunluğunu çarpacağım. <clears throat> Bir tanesi 0,01, bir tanesi 0,09. Kök içinde 0,01 çarpı karekök içinde 0,09. Arkadaşlar bunları düzenliyorum. 1 bölü 100 <clears throat> ama karekök içinde çarpı yine karekök içinde 9 bölü 100. <clears throat> Arkadaşlar 1'in karekökü zaten 1'dir. 100'ünki 10'dur. 1 bölü 10. 9 3 olarak çıkacak. 100 10 olarak çıkacak. Arkadaşlar 1 kere 3 3. 10 kere 10 100. Yani cevabımız 0,03. Yani şuraya yazıyorum arkadaşlar. 0,03 santimetre kare olacak alanımız. <clears throat> Arkadaşlar bu dersin de sonuna geldik. Bu konuda tek bir kuralımız vardı. Ondalıklı sayıyı rasyonele çevirip kök dışına çıkarmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar dersimizi sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.